Company YDS Academy Language School, Mr. Yücel Yılmaz.
İngilizce eğitiminde yerelden ulusala açılan marka YDS Akademi, Uluslararası ERA Kalite Ödülünü ülkemize getirmenin onurunu yaşıyor.
YDS Akademi, Balıkesir Merkez ve Edremit, Ankara, Bursa, İzmir, Çanakkale ve Manisa'da aynı kalite ve güvenle İngilizce eğitiminde beklentilerinizin ötesinde hizmet sunuyor.
Her şey o korkunç kazayla başladı. 14 Ağustos günü İzmir yolunda feci bir trafik kazası meydana gelmiş, 3 kişi hayatını kaybetmiş, 3 kişi de ağır yaralanmıştı. İddiaya göre şoför Nevzat Balcan uyumuş ve kazada araç önünde seyreden tırın altına girmişti.
Süratli mi seyrediyorlardı?
Kazada Duygu Balcan Yabar, Sinem Doğanay ve Buse Balcan'ın öldüğü belirlenmişti.
Öyle değil mi? Karıştırmıyorum ama bundan sonra geçen
Araç içinde bulunan Aleyna Karakaya, Nevzat Balcan ve Aysel Balcan hastaneye kaldırılmıştı. Ancak yaklaşık 17 gündür hastanede yattığı zannedilen Aysel Balcan'ın aslında vefat ettiği, kuzeni Buse Balcan'la karıştırıldığı ortaya çıktı. 17 gün sonra kendine gelen ve sargıları açılan Buse Balcan'ın çenesinde kırık olduğu için konuşamadığı ve bir kağıda "Ben Buse Balcan'ım" yazmasıyla durum ortaya çıktı. Diğer üzücü bir durumsa Aysel Balcan'ın eski eşi ve annesiyle babasının 17 gün boyunca hastanede hastayı beklediği ve Buse'nin ailesinin de kızları yerine Aysel Balcan'ı defnettikleri öğrenildi. Yaşananlarla ilgili konuşan Balıkesir Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreteri Hasan Yılmaz, Aysel Balcan'ın yakınlarının günlerce hastaneye gelip yoğun bakımdaki hastayı ziyaret ettiğini söyledi. Hasan Yılmaz, "Aile yakınlarından hiç kimse bu kişi olmadığını söylemiyor. Bu yaralı ben bu kişi değilim dediğinde ortaya çıktı" dedi.
Hemşire hanımlar da isimle, bize bildirilen isimle veya bizdeki günlerden beri bilinen isimle sesleniyorlar. Kişi bir şey anlatmak istediğinde tabii konuşamıyor. İlgili hemşire hanımlar da bir kağıt veriyor. Kağıtta kendisinin isminin Buse Balcan olduğunu söylüyor.
Balıkesir Atatürk Devlet Hastanesi Hastane Yöneticisi Çetin Duran, hastanenin konuyla ilgili bir sorumluluğu olmadığını ifade ederek, kayıtlarımızda Aysel Balcan olarak görülen hastamızın genel durumu kötü, şuuru kapalı, yüzünde ve alnında travmaya bağlı kırıkları vardı. Hasta müdahalelerin ardından yoğun bakıma alındı.
Olay yerinde kimliği kalmış durumdaydı. Bize kimliğini ibraz edecek resmi bir belge gelmedi. Hatta biz hastayı ameliyata aldığımız zaman herhangi bir kimlik bilgisi yoktu. Biz üzerimize düşeni ve acil olarak ne yapılması gerekiyorsa yaptık. Hastanın ameliyat sonrasında Aysel Balcan olduğu bize polis tarafından ifade edildi. Ölen Buse Balcan'ın tespitini de biz yapmış değiliz dedi.
O dönemde hasta yakını Aysel Balcan'ın eski eşi ifade edilen kişi Yaşar Karakaya eşini görmeye giriyor. Hasta da şuuru açık olduğu için kabul etmiyor eşi olduğunu. Yani kalem işaret ediyor. Ben yazmak istiyorum. Arkadaşlarımız bunu böyle anlıyorlar. Kendisinin Buse Balcan olduğunu, Aysel Balcan'ın amcasının kızı olduğunu ve Yaşar Karakaya'nın da Aysel'in eşi olduğunu yazıyor.
Öte yandan ölüyle sağ olan kişi arasındaki isim karışıklığı Balıkesir Cumhuriyet Başsavcılığına intikal etti. Savcının konuyla ilgili detaylı araştırma yapacağı öğrenildi.